Merhaba arkadaşlar, ben Asabili Özdemir, Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Önce sizlere okulumun tarihinden bahsetmek istiyorum. Okulumuz şehrimizin en eski okullarından, meslek liselerinden bir tanesi. Eski Ticaret ve Meslek Lisesi okulumuzun tarihini oluşturuyor. Ticaret Meslek Lisesi yıkıldıktan sonra yeni binası olarak buraya taşındı ve ismi Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değişti. Okulumuzda 83 öğretmenimiz var arkadaşlar. 3 atölyemiz, 6 tane de bilgisayar laboratuvarımız var. 4 tane alanımız var. Bilişim teknolojileri alanı, pazarlama alanı, muhasebe alanı ve büro alanı. Bu alanlarda 1200 öğrenci eğitim görmektedir. Öğrencilerimiz alanlarıyla ilgili 12. sınıfta işletmelere gidip alanları ile ilgili çalışmalar yapmakta. Asgari ücretin 3'te 2'si kadar bir ücret almaktalar arkadaşlar. Ayrıca açık lisemiz ve MESEM dediğimiz eski adıyla Çıraklık Eğitim Merkezi okulumuzda bulunmaktadır. Buralarda da öğrencilerimiz bulunmaktadır. Açık lisedeki öğrencilerimiz haftada bir gün teorik eğitime gelmekte, diğer zamanlarda ise dışarıda çalışmaktadır. MESEM'deki öğrencilerimiz ise yine haftada bir gün eğitime gelmekte hafta sonları. Diğer günler alanları ile ilgili bir işletmede çalışmakta ve yine ücret almaktadırlar. Öğrencilerimizin tümünün sağlık sigortası, kaza sigortası primler yatırılmakta. 4 yıl sonunda diploma ile birlikte iş yeri açma belgesi almaktadırlar. Evet sevgili öğrenciler, mesleki yönlendirme, meslek seçimi hayatta, insan hayatında önemli yer teşkil etmektedir. İnsanlar sevdiği alanda çalışırlarsa başarılı olmakta ve o alanda sayılı insanlardan birisi olmaktadırlar alanında. Ama sevmediği meslekte çalışan insanlar ise genelde başarısız olmaktadır. Hayatta amacınız sadece para kazanmak olmasın. Mesleğinizi severseniz arkasından zaten ücret kısmı gelmektedir. Severek yapacağınız bir meslek seçmeniz sizin hayatınızda, bundan sonraki hayatınızda önem teşkil etmektedir.
Merhaba, Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Burak Horoz. Okulumuzda 3 rehber öğretmen çalışmaktayız. Ben 9 ve 12. sınıflara bakmaktayım. Yavuz Beyaz da var hocam. 11. sınıflara Sabil Aslantaş hocam ise 10. sınıflara bakmakta. Okulumuzda 12 Şubat ve Dulkadiroğlu bölgesinden öğrenciler gelmektedir. Diploma puanları dikkate alarak öğrencilerimizi almaktayız. LGS puanları dikkate alınmamaktadır. Okulumuzda 4 farklı bölüm vardır. Bu bölümler muhasebe ve finansman, bilişim, pazarlama ve perakende ve yönetici asistanlığı bölümleri vardır. Bu bölümlerin içerisinde tablo 6C'de öğrencilerimizin 2 yıllık ek puanla gidebileceği bölümler mevcuttur. Bunun dışında istedikleri bölümlere hem TYT puanıyla hem AYT puanıyla yerleşebilmektedirler. Herhangi bir şekilde puan kesintisi olmamaktadır.
Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Ejder Pakyardım. Okulumuzda Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Mesleki Eğitim Programı uygulanmaktadır. Mesleki Açık Öğretim Programı'nda öğrencilerimiz yüz yüze derslerinden 110 krediyi tamamladıklarında ve bakanlığımızın gerçekleştirdiği sınavlardan yine 110 kredi, toplamda 220 krediyi tamamladıklarında Mesleki Açık Öğretim Lisesi mezunu olmaktadır. Toplam 4 yıl 8 dönem uygulaması aynı örgün eğitimde olduğu gibi burada da gerçekleşmektedir. Okulumuzda uygulanan diğer bir uygulama, diğer bir program, mesleki eğitim programı ile ilgili bilgi verecek olursak, mesleki eğitim öğrencilerimizin bilgi ve becerileri dahilinde ara eleman ihtiyacını karşılamak üzere hafta sonu yine bir gün veya 1,5 gün olacak şekilde teorik eğitimi, hafta içi 4 veya 5 gün olacak şekilde ise işletmede eğitim görerek yine okulumuz mesleki eğitim, meslek lisesi diploması almaktadır. Öğrencilerimiz okula kayıt olmadan ortaokul diploması veya İmam Hatip Ortaokul diplomasına sahip olması gerekmektedir. 11. sınıfı tamamlayan öğrencilerimize kalfalık, 12. sınıfı tamamlayan öğrencilerimize ustalık belgesiyle birlikte programı tamamlayan tüm öğrencilerimize ise aynı zamanda bir üst öğrenime geçebilmek üzere meslek lisesi diploması verilir. Yine bakanlığımız tarafından öğrencilerimizin iş kazası ve meslek hastalıkları sigortası yapılıp devlet tarafından işletmelere ise personel giderlerini karşılamak üzere 9, 10 ve 11. sınıfta öğrencilerimizin asgari ücretin %30'undan az olmamak üzere 12. sınıf öğrencilerimize ise asgari ücretin yarısı %50'sinden az olmamak üzere işletmelere devlet teşvik ödemesi yapmaktadır.
İsmim Harun Yıldız. Altınşehir Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Alan Şefiyim. Bölümümüzde 220 öğrenci bulunmaktadır. Aynı zamanda 8 bilişim teknolojileri öğretmeni bulunmaktadır. Öğrencilerimiz eğitimlerine okulumuzda ağ işletmenliği ve siber güvenlik dalında, bunun yanında yazılım geliştirme dalında tercihlerine göre çalışabilmektedirler.
Öğrencilerimiz 12. sınıfa geldiklerinde işletmelere gönderilmektedirler. Bu işletmeler şehrimizdeki farklı fabrikalar, belediyeler veyahut da farklı devlet kurumlarının bilgi işlem servisleri veyahut da direkt bilişim firmaları olabilmektedirler. Öğrencilerimiz iş hayatlarına iş yerlerinde değil de üniversite sonrası devam etmek istedikleri için üniversitelere yönelmektedirler. Birçok bilişimle alakalı bölüm için okulumuz ek puan vermektedir. Öğrencilerimiz bu ek puandan faydalanarak birçok üniversiteye daha kolaylıkla geçiş yapabilmektedirler.
Ben Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Alan Şefi Habibe Kundakçı. Sizlere büro yönetim alanını tanıtmaya çalışacağım. Büro yönetim ve yönetici asistanlığı programımızın amacı, kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektör işletmelerinde büro hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak üzere görev alabilecek nitelikte insan gücü yetiştirmektir. Programın toplam öğretim süresi 4 öğretim yılı olarak planlanmıştır. Öğrencilerimiz 9. sınıftan itibaren meslek dersleri görmeye başlamaktadır. 9. sınıfta alana ait temel mesleki becerileri kapsayan temel hukuk, büro teknolojileri, mesleki gelişim atölyesi, klavye kullanımı dersleri, 10 ve 11. sınıfta ise dala ait mesleki becerileri kapsayan büro hizmetleri, hızlı klavye kullanımı, diksiyon ve etkili iletişim, ofis uygulamaları, yazışma ve dosyalama teknikleri, dijital ofis uygulamaları, ileri ofis uygulamaları, tasarım programları gibi derslerimiz de verilmektedir. Teorik derslerimiz sınıflarda, uygulamalı meslek derslerimiz atölye ve laboratuvarlarımızda verilmektedir. Alana ait bir laboratuvarımız ve bir atölyemiz bulunmaktadır. 12. sınıf öğrencilerimizin tamamı haftada 3 gün özel ve kamu işletmelerinde beceri eğitimi adı altında staj yapmaktadır. Böylelikle henüz iş hayatına atılmadan tecrübe kazanıp asgari ücretin 3'te 1 oranında da maaş alarak para kazanmaktadırlar. Öğrencilerimize 9. sınıftan itibaren 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu kapsamında iş kazaları ve meslek hastalıkları sigortası yapılmaya başlanmaktadır. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanından mezun olan kişiler bürolarda çalışmaktadır. Çalışma saatleri genellikle düzenlidir. Çalışma ortamı bilgi, belge ve insan ilişkilerine dayalıdır. Çalışırken yöneticilere, çalışanlarla ve ziyaretçilerle iletişimde bulunurlar. Kamu ve özel sektöre ait bürolarda, üniversitelerde, hastanelerde, vakıflarda, hukuk bürolarında veya derneklerde çalışabilmekte, adalet saraylarında da zabıt olarak çalışabilirler.
Halil Erbay, Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde pazarlama ve perakende alan şefiyim. Okulumuzda pazarlama ve perakende alanı yıllardır devam eden bir alanımız. Pazarlama ve perakende alanında öğrencilerimizi şirketlerin, kurumların ve iş yerlerinin satış elemanları ihtiyacını karşılamak için açılmış olan bir bölüm. Dünyada üretilen bütün ürünlerin, bütün hizmetlerin satılabilmesi için satış elemanlarına büyük önem düşmektedir. Ve bu açık da ülkemizde olsun, dünyada olsun her geçen gün artmaktadır. Şimdi okulumuzda Mesleki Anadolu, Açık Lise ve MESEM olmak üzere 3 bölümde, 3 ayrı yerde öğrencimiz mevcuttur. Örgün eğitim kısmında 87, Açık Lise'de 35 ve MESEM'de de 15 olmak üzere toplamda 137 öğrencimiz mevcuttur. Ve bu öğrencilerimizden son sınıfta olan yaklaşık 25 tane öğrencimiz iş yerlerine devam etmektedirler. Çeşitli kurumlarda, iş yerlerinde, mağazalarda stajını yapmaktadırlar. Aynı şekilde MESEM'dekiler ve açık lise son sınıftaki öğrencilerimiz de bu iş yerlerinde stajlarını sorunsuz bir şekilde devam etmektedirler. Bölümümüz bir laboratuvar ve bir tane atölyeden oluşmakta. Bu atölyede öğrencilerimize iş yerlerinde satış elemanlığı olarak satış yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiği, etiket olsun, müşterilere nasıl yaklaşması gerektiği konusunda uygulamalı olarak dersler verilmektedir. Aynı şekilde laboratuvarımız da mevcut. Laboratuvarımızda 32 tane bilgisayarımız mevcut olup burada da çeşitli programlar öğrencilerimize üretilmektedir.
Adım Murat Ersoy, Kahramanmaraş 12 Şubat Altınşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Muhasebe Finansman Alan Şefiyim. Muhasebecilik mesleği Türkiye Yeterlilik Kurumu'nun da belirlediği gibi dört farklı şekilde yapılabilmektedir. Biz muhasebeciliği şöyle tanımlıyoruz. Ticari işletmelerde muhasebe, pazarlama, insan kaynakları departmanlarında ana faaliyetleri ve yardımcı işleri yapan meslek elemanı olarak tanımlıyoruz. Okulumuz muhasebe ve finansman alanında Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Çıraklık Eğitim, Açık Öğretim olmak üzere 20 sınıf, 730 tane öğrenciyle eğitim faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Okulumuzda muhasebe finansman alanında sınıflarımızın dışında eğitim faaliyetlerini devam ettirdiğimiz ilk 3 tane laboratuvar, 2 tane de muhasebe finansman alan atölyesi mevcuttur.
Öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduğunda yüksek öğretimlerine devam edebilmek için muhasebe, vergi uygulamaları, maliye, iktisat ve işletme alanlarında fakülte ve yüksekokul bazında yüksek öğretim eğitimlerine devam edebilmektedirler.
Kendi yeterliliğinizi öğretmenlerinizle, ailenizle paylaşarak hangi alanın sizin için başarılı olacağını düşünüyorsanız o alanda bir alan seçimi yaparsanız hayata 1-0 önde başlayacaksınız. Dolayısıyla kendi alanınızda çalışırsanız bu eğitimin karşılığını vermiş olursunuz. Sizin için, ülkemiz için ve şehrimiz için bir kazanım olur arkadaşlar.